Merhaba, bugün sizlere güneş kremlerinden bahsedeceğim. Güneş kremlerinin üzerindeki S P F yazısı aslında bizim güneşin zararlı etkilerinden ne kadar korunabildiğimizi yansıtıyor. S P F otuz demek yüzde doksan yedi, elli yüzde doksan sekiz, yüz de yaklaşık yüzde doksan dokuz oranında bu zararlı etkilerden korunduğumuzu gösteriyor. Güneş kremleri mineral ve kimyasal filtreli olarak iki gruba ayrılıyor. Mineral filtreler daha çok beyaz iz bırakan, ışığı yansıtan tarz filtreler olurken kimyasal filtreler ışığı emiyor ve daha hafif dokulu oluyor. Bunlar cilt tipine göre güneş kremi seçiminde önemli. Yağlı cilde sahipseniz, gebeyseniz, güneşten yüksek korunma gerekiyorsa veya lekeli cildiniz varsa buna özel güneş kremi tercih etmeniz gerekiyor. Güneş kreminin dışarıya çıkmadan on beş yirmi dakika önce sürülmesini, iki üç saatte bir yenilenmesini istiyoruz. Eğer masa başı bir işimiz varsa, yani mavi ışıkla bilgisayar gibi, telefon gibi, tablet gibi cihazlarla çok fazla maruz kalıyorsak bunlarda da iki üç saatte bir yenilenmesini öneriyoruz. Yaz mevsiminde daha çok havuz, denize giriyoruz ve bunlardan sonra havluyla durulanıyoruz. Buradan sonra da mutlaka güneş kremimizi yenilemeliyiz. Siz de cilt tipinize uygun güneş kremiyle güneşin zararlı etkilerinden doğru bir şekilde korunmak için mutlaka dermatoloğunuza başvurun. Sağlıklı günler dilerim.